Evet arkadaşlar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, duyuru videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu duyuru videosundaki konum e, bir saniye. Heh. Bu duyuru videosundaki konum arkadaşlar, bilgisayar topladım. Yani iki gün kanal aktif değil arkadaşlar ama kanalı bırakmıyorum, emin olun. Benim yokluğumda e, Berkay'ın kanalına, yani arkadaşımın kanalına da gidip ona abone olup like atmayı unutmayın. Çok güzel bir kanalı var arkadaşlar. Benim yokluğumda ona gidebilirsiniz. Ee, dediğim gibi bilgisayar topladım. sekiz gigabayt RAM var. İşte ekran kartı, ekran kartı, her şeyini tekrardan topladım. Size daha kaliteli işler sunmak için arkadaşlar. Sadece iki gün. Ee, dediğim gibi bu videoyu e, sıfır bir sıfır beş iki bin on altı tarihinde atıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi like atmayı unutmayın. Benim yokluğumda kanala abone olursanız bana bayağı güzel bir sürpriz yapmış olursunuz. Ee, geldiğimde güzel yeni serilere başlayacağım. Hatta her gün ikişer ikişer video gelecek. Hafta sonları da ikişer ikişer video gelecek. Hafta içleri de. Ayrıca hafta sonları saat e, dokuzda canlı yayın. Hafta içleri pazartesi, salı, çarşamba ve perşembe de saat e, sekiz buçuktan e, dokuz buçuğa kadar yayınımız var arkadaşlar. Bunları da söyleyeyim. Ee, kanala abone olmayı unutmayın. Ee, diyecek bir şey yok arkadaşlar. Yokum işte dediğim gibi iki gün. Ee, hoşça kalın. Bay bay.